Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Elif'e bir sürpriz aldım. Bakalım ne tepki verecek. Hadi beraber gösterelim. Elif!
Gel abla. Efendim.
Gözlerini kapatır mısın?
Tamam.
Tamam. Gidelim bakalım. Geldim. Sürprizini görmeye hazır mısın?
Evet.
Bakalım beğenecek misin?
Aç.
Aç bakalım. Nasıl? Güzel mi?
Evet.
Barbie bardak müthiş.
Ben bunu hemen açmak istiyorum.
Beğendin mi? Bak yanında pipeti var, bardağı var. Hatta şimdi 8 tane sürpriz var arkadaşlar.
Aa.
Beğendin mi?
Aa, bu da kafalıymış. Slime var.
Slime'ı var, pipeti var, daha neler neleri var.
Oo.
Bunun da sürpriz bebeği soğuk su ve sıcak suda renk değiştirebiliyor arkadaşlar.
Aa!
Ve içerisinde 8 sürpriz var.
Çilek. Yüzünden çilek çıkıyor.
Bakın renk değiştirebiliyor. Bir iki renk oluyor.
Ama ilk
Bir makyaj çıkarabiliyor.
önce kırmızıdan yapacağım. Ama ilk önce soğuktan yapacağız.
İnşallah bu çıkar. Bu çok güzel gözüküyor ve benim çok hoşuma gitti.
Aa, abla bak bizim Barbie'mizin renklisi.
Evet. Evet arkadaşlar, şu an gerçekten açmak istiyorum. İçinde çok tatlı bir şeyler gibi gözüküyor. Açalım mı, ne dersin?
Evet, bunun içinde su var.
Açalım. Su değil, slime bu.
Aa, bu slime değil, su.
Arkadaşlar bu slime. Bakın çok tatlı gözüküyor. Slime'ı var.
Ama ben nasıl koyacağım ki kutuyu?
Açalım mı?
Açalım.
Hadi açalım.
Aa, içinde slime kutusu varmış.
Evet, dedim ben sana. Hadi gel.
Çok heyecanlıyım.
O zaman ilk önce şuradaki plastiklerini çıkartalım.
Abla.
Efendim.
Ama ikimiz açabilir miyiz?
Zaten ikimiz açıyoruz.
Sıra sıra açacağız değil mi?
Bakın arkadaşlar, ilk önce şuradaki bantını böyle çıkarttığımız zaman buradaki böyle kartonu buradan çıkıyor. Sonra da altından buradan çıkarabiliyoruz. Çek.
Evet.
Çıktı.
Pipet için makas lazım abla.
Makas doğru. Bardağını çıkaralım ilk önce. Hazır mısınız? Bomba bardak oldu.
Çilek!
Çok müthiş bir bardak. Görüyor musunuz güzelliğini şunun arkadaşlar?
Arkadaşlar üstünde bir şeyler var.
Gel gel. Beğendin mi?
Evet, patenleri var.
Evet, her şey var içerisinde.
O kutu slime için.
Şimdi bunu da çıkaralım.
İçinde içeceği bile var. <laughs> Evet, bak.
İçeceği mi? Bakayım. Arkadaşlar içecek var içerisinde, içecek kutusu. Çok tatlı.
Pateni de var. Abla makası getirir misin?
Slime çok tatlı, slime pipeti.
Ha? Çok küçükmüş.
Küçük olacak tabii. Büyük olmayacak ki herhalde, küçük.
Tamam, ben çıkarayım o zaman. Sen bunu tutar mısın?
Hadi. Çıkaramaz. Arkadaşlar çıkarttık pipetini. Gerçekten çok tatlı bir pipeti var. Çok şirin. Şunun pembeliğine bakın. Hadi şimdi sürprizleri açalım. Ben çok merak ediyorum sürprizlerini. Açalım mı?
Evet. Çevir şunu.
Dur bakın.
<laughs>
Açtık. Aa, şunun şirinliğine bakın arkadaşlar. Ben de şunları çok merak ediyorum.
Aa. Aa.
Aa, en büyük sürpriz direkt elime geldi.
Barbie!
En büyük sürpriz direkt elime geldi arkadaşlar. Açalım mı?
Barbie o ya. O Barbie.
Evet. Bunları da sen aç.
Arkadaşlar şunlara bakın.
Bir tanesi su arkadaşlar. Birisi de paten ama çok şirin bir pateni varmış. Hadi şimdi bunu açalım. Açıyorum, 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 açıyorum. Elif sen de bak. Bakalım hangi Barbie çıktı. Gerçekten çok merak ediyorum.
Şişesini.
Bir dakika.
Ay, elleri hareketleri.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
O o o o.
Bir dakika, bacağı çıktı. Tam hayalimdeki Barbie çıktı arkadaşlar. İki oldu Color Wheel'da da aynısı çıkmıştı ama çok şirin.
Oo, çok güzel, çok güzel kokuyor.
Arkadaşlar bacakları hareket edebiliyor, eklem bacakları.
Oo, çok güzel kokuyor.
Bacakları hareket edebiliyor. Çok güzel.
Allah, Allah çok güzel kokuyor.
Çilek kokuyor. Çok güzel çilek kokuyor hem de.
Arkadaşlar siz de alın.
Bakın arkadaşlar şunun yüzüne bakar mısınız? Çok tatlı.
Abla.
Merhaba. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. İçiyor mu?
Lük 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 lük.
<laughs> Evet. Bunları da yaptığımıza göre
Aa, bunda da eller hareketleri.
bunun bacakları da hareket ediyor arkadaşlar. Ekstradan bir özelliği daha var bunun. Bu yeni çıkanlardan.
Bizim diğer Barbie'mizin bu bacakları hareket edemiyordu.
Ama bu diz eklemleri falan hareket edebiliyordu. Sadece bacakları hareket edemiyordu ve o da oldu.
Evet.
Çok güzel bir Barbie.
Ama her yer hareket etmek istiyor.
Şimdi hadi kıyafetlerini açalım mı?
Evet.
Hadi bakalım.
Ama lütfen benim sıramda ama.
Bakalım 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 bakalım. İki tane sürpriz kalmış. Ne var acaba?
Lütfen. Aa, burası görünüyor.
Tamam, birini sen seç, birini ben. Tamam, bunu ben seçtim. <laughs> Vermeden seçtim diyorum.
Küçüğüm ben.
Açıyorum. Açıyorum. Aa, arkadaşlar gerçekten çok güzel.
Minnoş.
Gerçekten çok güzel. Simit çıktı. Şuna bakar mısınız? Simitle etek çıkmış.
Minnoş. Minnoş. Minnoş.
Aa, hayvan, arkadaşlar şuna bakar mısınız? Ne kadar şirin. Bunun ne olduğunu bile var. Ben simit zannettim. <laughs> Bakayım.
Bu çok yumuşak. Aa, bak.
Çok güzel. Bu da şortuymuş arkadaşlar. Şunun şortunun şirinliğine bakar mısınız?
Bu kalemlik.
Kalemlik mi? Ne alaka? <laughs> Kalemlik ne alaka?
Bir şey olmaz, oyuncak olabilir. Aa, yürüyor.
Evet.
En son slime başlayacağız.
Ama çok şirin.
Abla soğuktan başlayacağız.
Arkadaşlar bunun karpuzlusu varmış. Portakal ve vişnelisi varmış ama bize çilekli çıktı. Tam istediğim çıktı. Ben hayal ettiğim Barbie çıktı. <laughs> Çok şirindi ya.
Başka paket yok mu?
Yok, direkt çıktı. Ama en tatlısı var ya, Barbie çok hoşuma gitti. Barbie'si çok şirin. Saçlarım bildiğiniz çilek kokuyor. Mis gibi ya. Ay, çok tatlı.
Abla.
Efendim.
Soğuk su ve sıcak su.
Ben patenlerini giydirmek çok istiyorum. Merak ettim.
Soğuk suyla sıcak su.
<laughs> Devam etmeyeceğim.
Soğuk sudan yapmamız lazım. Arkadaşlar su slime.
Arkadaşlar şunun ayağına tam uydu.
Saklama bakın.
Bakın. Hatta öyle değil, sadece böyle de dönebiliyormuş bacakları. Böyle, böyle, böyle ve böyle dönüyormuş. Çok güzel, insanlardan daha büyük özellikleri var arkadaşlar.
Şimdi diğer ayakkabısını da giydim. Yani diğer patenini giydireceğim.
Aa, slime.
Evet arkadaşlar, yedirdim şunun şirinliğine bakın. Barbie paten sürüyor. Barbie paten sürüyor. Çok yakıştı patenleri. İki ayağı da beraber hareket edebiliyor. Tamam, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Kafam karıştı. O zaman önce patenlerini çıkarıp şortlarını giydirmemiz gerekiyor. Ama şort çok şirin arkadaşlar. İkili şort. Ay.
Arkadaşlar size bir tane minnoş göstereceğim. Minnoş.
Elif gel.
<laughs> Minnoş gösterdim.
Bak. Ne kadar şirin, görüyor musun? Arkadaşlar çok güzel oldu.
Çabucak giydir. Aa, bu da çilek kokuyor.
Şunun güzelliğine bakın. Mayolu şort oldu. Çok yakıştı.
Oo.
Ne oldu?
Bu çok mis gibi kokuyor.
Bu da mis gibi kokuyor. Çok güzeller.
Minnoşu kokla.
Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel kokuyorlar. Karpuzlusu var, vişnelisi var. Ve birçok şey var ama benim en çok istediğim çilekli olanı çıktı. En çok istediğimden çıktı yani.
Ya.
Giydirdik. <laughs> Bunu da giydirelim. Bale bile yapabiliyor Barbie'miz arkadaşlar. Ayakları o şekilde ayarlanmış.
Şu ben simidi çok beğendim.
İşte arkadaşlar. Nasıl olmuşum arkadaşlar? Güzel miyim? Bakın Barbie'miz şortunu giydirdik, patenini giydirdik. Saçları da çok yakışmış kendisine, çok güzel kokuyor.
Abla paten sürebilir miyim?
Şimdi yüzüne buz koyalım mı? Çok güzel olur. Ben çok merak ediyorum. Yüzündeki çilekler çıkıyormuş arkadaşlar. Buz koyunca ben buz almaya gidiyorum. Buz alıp geliyorum.
Ama bir tane çilek çıkıyor.
Çok şirin.
<laughs> Aa, burada bir tane slime açmak için bir şey gösteriyor. Abla.
Arkadaşlar buz getirdim. Barbie'nin yüzündeki çileği görmek için çok heyecanlıyım.
Abla.
Hadi Elif, sen de görmek için hazır mısın?
Evet.
Barbie'mizin şu güzel saçlarını çekelim. Gel bakalım Barbie. Arkadaşlar çıktı ortaya. Şunun çileğine bakar mısınız? Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Ne kadar tatlı oldu ya. Şunun dudaklarının şirinliğine bakın. Ay tam bir çilek kız oldu ha. Barbie çok güzel. Vay be. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir durum varmış. Şimdi kağıdında izledik. Böyle kutusunun içerisine iki tane buz attığımızda yukarıdan bu pipetle patlatıyoruz slime arkadaşlar ve buzun üzerine slime düşüyor. Hadi deneyelim. Hadi hadi hadi.
Abla.
Koy, koydum. Koy sen de. Elif sen patlatmak ister misin?
Evet.
Çok merak ediyoruz. 1, 2, 3. Eridi, düştü mü? Karıştır diyor, şöyle birazcık şöyle yapın diyor kutuda.
Tamam. Ben karıştıracağım.
Aa, akıyor akıyor arkadaşlar, akıyor. Tamamdır. Çıkart pipeti. Aa ne kadar güzel akıyorlar.
<laughs>
Abla.
Milkshake oldu arkadaşlar slime. Elif dur bir şu tarafa getirsene. Ne kadar güzel oldu bunun rengi. Bak. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şunun şirinliğine bakın.
Aa abla slime çıktı.
Koy koy dökülmesin koy. Ay, çok tatlı oldular.
Slime çıktı. Slime çıktı.
Koy bakalım. Arkadaşlar bardağın büyüklüğünü görüyor musunuz? Çok güzel. Tam bir Barbie boyutunda. Barbie ile aynı boyda ve çok tatlı bir Barbie.
Abla. Bir bakabilir miyim? Bir slime bir.
İçiyormuş numarası.
Ben şu.
Çok lezzetli. <laughs> Çok tatlılar ya.
Zaten nasıl içecek? Burada delik var ya.
Evet. Arkadaşlar slime tam bir içecek bir şeyine bürünmüş. Çok akıllıca bir fikir ve çok güzel olmuş. Burada gösterilenleri uyguladık ve hepsi doğru çıktı. Çok güzel. Bu simit.
Bu ne?
Bu çok güzel kokuyor bu arada.
Ya.
Böyle bir suluğu var. Ve böyle bir milkshake var. Bence hepsi müthiş çıktı arkadaşlar. Koy içine koy koy devirimiz etrafına. Çok güzel. Gerçekten çok hoşuma gitti ya. Demeye doyamıyorum. O kadar güzel ki.
Abla.
Sen beğendin mi Elif?
Evet,
Bakalım kaplarına bakalım.
bu kutuya koymamız lazım bu kutuları.
Barbie sen böyle dur. Arkadaşlar bunlar patenle şeyin kaplarıymış.
İki tane.
Suluğun kaplarıymış.
Yani bunları bu
Bunlar bu arada plastikten yapılmış yani.
slime'ı bunları ikisini dökmemiz lazım. Çünkü bu küçük.
Ben onları yeni paten diye biliyordum ama peki. Arkadaşlar bu arada bunlar normal plastikten yapılmışlar. Ama güzel, yani güzel yapılmış. Bir tane, iki tane olarak iki tane kutuya ayrılmışlar. İçi çok güzel gerçekten.
Abla çıkar mısın? Çıkarır mısın bunu?
Dur bir dakika dur.
Çıkarmak istiyorum.
Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten bir meyve suyu gibi gözüküyor.
Abla
Gerçekten insanın canı çekiyor. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız?
çıkar. Abla çıkarır mısın?
Çok güzel. Niye çıkarıyorsun? Dur.
Kapağını bir çıkar. İçini görmek istiyorum gerçekten.
Dur bir dakika, neden bakmak istiyor acaba? Bak. Arkadaşlar siz de bakın.
Abla kutuya dök.
Çok güzel.
Kutuya dök. Ben elleyebilir miyim?
Bakın.
Elleyeyim mi?
Çok güzel.
Elleyebilir. Elleyebilir miyim?
İçinde buzuyla beraber tam bir milkshake olmuş. Beğendim.
Elleyebilir miyim ama?
Elleme. <laughs> Ha, içecek bu.
Lütfen.
İçeceğiz biz bunu. Barbie içecek bunu.
Lütfen.
Barbie'nin içeceği. Barbie gel iç bakalım. Alma alma. Barbie iç. Gel.
Tamam tamam. O da içeceği bu değil.
Çok lezzetli diyor. <laughs>
Onun içeceği bu değil. O da içeceği bu.
Gel bakalım Barbie, bunu da iç. Niye açıyorsun? Bıraksana.
Hey bak bir tane.
Arkadaşlar bir de bir şey söylüyor. Bunun saçının rengi de değişiyormuş. Hadi gelip deneyelim, ben çok merak ettim.
Abla ben bu slime'ı karıştırıyorum.
Değişiyor. Gerçekten değişiyor.
Bakayım. <gasps> Gerçekten.
İlk defa renk değiştiriyor saç.
Abla pembelere de yap.
Biraz. Pembeleri değiştirmiyor.
Tamam hadi.
Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? Aa.
Ay çok güzel oldu bu.
Ben slime karıştırıyorum arkadaşlar.
Böyle boydan boya boyayacağız bunu böyle. Çok güzel ya saçı. Nasıl oldu Elif?
Çok güzel.
Bak.
Arkadaşlara da göster.
Şöyle oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bakar mısın şunun saçına?
Arkadaşlara yakından gösterebilir misin?
Bakın. Saçı. Bu sıcakta yine eski haline sarı rengine dönüyor. Buz tuttuğumuz zaman pembe haline dönüyor.
Abla ele de değdirsene mi?
Ve burasına da çilek yapalım arkadaşlar. Onu da beraber gösterelim.
Değdirdim elimi.
Bakın.
Saçını değdirdim elime. Gitti.
Dudağını da getir Barbie.
Arkadaşlar ben de slime karıştırıyorum.
Böyle tutalım birazcık. Çok merak ediyorum.
Çok zor slime.
Pembe oldu. Dudaklar hala pembe arkadaşlar.
Aa.
Pembeyi renklendirelim biraz. Heh, tamam. Arkadaşlar bakın. Şimdi Barbie'mizin makyajlı hali oldu. Nasıl olmuşuz? Saçı pembe oldu. Hatta sürtünce daha da koyu renge dönüyor. Bakın arkadaşlar. Çünkü sıcakta sarı haline biraz dönmüş oluyor. Böyle sürdüğümüz zaman daha da pembe hale dönüyor saç. Ama çok güzel ya, ben çok beğendim.
Arkadaşlar şuna bakın.
Çok tatlı. Merhaba arkadaşlar. Ben çok güzelim öyle değil mi? Merhaba. Merhaba Elif abla. Nasıl olmuşum?
Güzel.
Saçım nasıl?
Çok güzel. Baksana şuna.
Peki arkadaşlar benim için beğeni atarlar mı?
Evet.
Kaç beğeni atarsınız arkadaşlar?
1 milyon.
1 milyon az. Daha fazla istiyorum. <laughs> Ben Barbie'yim. Barbie'ye 100 milyon like istiyorum. Lütfen bana like atın arkadaşlar. Lütfen. Elif abla, beğeniyor musun beni? İkimiz pembe giyinmişiz bak. İkisi çok iyi arkadaş oldu arkadaşlar. Benimle arkadaş mısın Barbie? Evet abla. <laughs> İyi konuşturuyoruz, oynuyoruz. Patenleri çok güzel.
Abla.
Gerçekten her şeyini çok beğendim. Bir de arkadaşlar gitti. Çilek gitti. Saçı da gidiyor arkadaşlar. Ne çabuk gitti.
Abla içeceğini içir.
İç bakalım. Barbie iç.
Abla sana içir. Ben karıştırıyorum slime'ı.
Aa! İç bakalım.
Aa, arkadaşlar ellerim slime oldu.
Paten sürdü arkadaşlar. Çok yoruldu. Şimdi su içmek istiyor. İç bakalım Barbie. Elinle tutabiliyor musun?
Abla milkshake.
Bakalım.
Yorulmadı, milkshake o.
İçti. Şimdi yüzüne tekrar makyaj yapmak istiyorum. Çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar şimdi saçı tekrardan sarı oldu. Çünkü sıcağı geldi. Sarı oldu. Şimdi yine pembe yapıyoruz. Pembe oldu.
Vay.
Çok güzel ya.
Arkadaşlar slime'ın güzelliğine bakın. Vay.
O slime mı? Gerçekten çok güzel.
Karıştırdım elimle. Elimle karıştırırsam daha çok slime'e dönüşüyor.
Aa, ben en çok Barbie'sini beğendim. Barbie'si renk değiştiriyor.
Ama slime daha güzel.
Çok hoşuma gitti.
Slime'ın ellesen çok rahat.
Slime istemem. Ben Barbie yeterli.
Serinli. Serinli slime.
Arkadaşlar bana benziyor mu? Göz renklerimiz benziyor mu?
Evet.
Nasılız?
Hayır, göz rengi benzemiyor.
<laughs>
Abla senin göz rengi yeşil.
Yeşil mi? Sizce benim göz rengim yeşil mi?
Evet. Açık yeşil.
Zannetmiyorum. <laughs>
Wow. Çok güzel bir slime. Havalı. Biraz daha karıştırmam lazım. Yapışkan olmaması için.
Arkadaşlar beni beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Tamam mı? Görüşürüz arkadaşlar. Sen de görüşürüz de Barbie. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda like like like.
Wow.
Bye bye.
Bye bye.